Hü, bin sekiz yüz yirmi altıda Yeniçeriliğin ilgasından beri sır olan ancak ilk günkü disipliniyle devam ede gelen Bektaşilik artık daha göz önünde olmaya başladı. Öyle ki dizilerde, açık oturum programlarında bir tema olarak işlenmeye, hatta habercilerin ilgisini çekmeye başladı. Muhteşem Yüzyıl dizisindeki Şehzade Mustafa'nın meşhur yemin sahnesi, Pelin Çift'in Gündem Ötesi programı, sanat dünyasından canların Bektaşiliğe olan ilgilerinin konuşulur olması, en sonda T R T'de yayımlanan Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde Görklü Tanrı'ya hü diyerek yakaran Alplerin sahneleri. Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli'nin bir yol evladı olarak bu durumu endişeyle karşılamıyor, yadırgamıyor, hatta memnun oluyorum. Her şeyden önce artık Cumhuriyet Türkiye'sinde yaşıyoruz. Ortamdan aldığım cesaretle ve durumdan vazife çıkararak fakir de bu konuda zaman zaman sosyal medyada paylaşımlar yapıyor, çeşitli dergi ve gazetelerde yazıyor, çiziyor, söyleşilere katılıyorum. Kurtuluş Savaşı'nda en ön saflarda bedel ödemiş bir felsefenin öğrencileri, bir yolun yolcuları olarak Bektaşiliğin gizlenecek, saklanacak hiçbir şeyi olmadığını düşünüyorum. Bununla birlikte elbette bilgi, talep edene ve muhatabının anlayış seviyesine göre verilir. Özellikle toplumun o anki algı seviyesinin önünde olan bilgiler sır olarak nitelenir. Dünün sırrı bugünün aşikarı olabilir. Örneğin bin dört yüz yirmi yılında Şeyh Bedrettin'in katline bahane edilen fikirlerinin bir kısmı bin dokuz yüz doksanlı yıllarda Kültür Bakanlığı tarafından Varidat adlı eserinde bir devlet kurumu tarafından yayımlanmıştır. Bektaşiler yetmiş iki millete bir gözle bakar. Buradaki yetmiş iki sayısı kesretten yani çokluktan kinaye olup, millet de bir ırktan ziyade topluma dikey giren bir anlayışı ifade eder. Dolayısıyla yolumuzda erkek kadın, zengin fakir, ünlü ünsüz, tüm ayrılıklar hak yolunda bir olur. Tıpkı Hünkâr Hacı Bektaş Veli'nin kucağında ceylanla aslanın bir olması, diğerini farklı görmemesi gibi. Bunu sıklıkla tekrar ediyorum çünkü iyice anlaşılıp zihinlere girmesini istiyorum. Bektaşilik ayrıştıran değil, birleştiren bir öğreti ve inanç sistemidir. Bir Bektaşi'nin serdettiği görüşlerin tamamı da bu amaca yöneliktir. Gelin bu paylaşımımızda ilmimiz yettiğince Alparslan Büyük Selçuklu dizisinde Alplerin aşkla andığı hü nedir onu arz etmeye çalışalım. Hü yani Arapçadaki o, eskilerin tabiriyle ivazsız, garazsız yani hiçbir gizli eriği bulunmaksızın açık açık yaratıcıyı anmaktır. Sıfatlarını tamamen kuşatacağı bir isim olmadığı için mutasavvıflar ulu yaratıcıyı Arapçada üçüncü tekil şahıs zamiri olan hü ile işaret ederler.
Farklı dillerde yaratıcıyı işaret etmek için Allah, Hüda, Kuday, Çalap, Tengri ve bunun gibi sözcükler kullanılmıştır. Hülasa dünya üzerinde ne kadar dil varsa o kadar o. Oysa o ne Mekke'ye, Medine'ye, ne Sina çölüne, ne İran eline, ne de Olimpos'a ya da Tanrı dağlarına, dolayısıyla bu bölgede konuşulan dillere sığmaz. Bakara yüz on beşinci ayette belirtildiği gibi Doğu da Allah'ındır, Batı da. Nereye dönerseniz dönün, Allah'ın yüzü oradadır. Sayılan adlar bizlerin ondan aldığımız ilhamla kendi dillerimizde onu ifade biçimimizdir. Kur'an'daki ifadesiyle o evveldir, ahirdir, zahirdir, batındır. Yani zamanın bile kapsayamadığı, gözümüzle gördüğümüz her şey ama aynı zamanda gizli kalan, göremediğimiz her şeydir. Bize şah damarımızdan daha yakın ama diğer yandan bize melek yani ışık hızıyla elli bin yıl mesafe kadar yani algılayabileceğimizin çok ötesinde uzak, sonsuz boyuttaki sonsuzluktur. Bugün en basit konu için adliyeye yolunuz düşse, bilmediğiniz, görmediğiniz ama annenizden, babanızdan ya da komşunuzdan öyle duyduğunuz için inandığınız bir şey için şahitlik edebilir misiniz? O, bizim inandığımız değil, bildiğimiz bir gerçektir. O nedenle de gönül rahatlığıyla tekliğine şahitlik edip tevhid eder, onu birleriz. Bir meyve ağacında, bir böcekte, gökteki yıldızlarda, insanda ve atomda onu görürüz. Yapmaya çalıştığımız tek şey daha berrak görmek, daha fazla iletişimde olmak ve ona duyduğumuz aşkla saflaşarak onda yok olmaktan ibarettir. İşte bu nedenle derviş meşrepliler onu gerçek yani hak, o yani hü diye anarlar. Gerçek yolda ilerleyenler hü yani o şeklinde verilen selama, illa hü yani ondan başka bir şey yok şeklinde cevap verirler ve her şeyin o olduğu bilinciyle bir ağacı kesmektense bir köşkü kazıklar üzerinde yürütürler. Yıl bin dokuz yüz otuz. Atatürk çok beğendiği Yalova'da birkaç yıl önce yaptırdığı köşküne doğru çıkmaktadır. Bir de bakar bir bahçıvan koca bir çınar ağacını kesmek üzeredir. Müdahale eder. Yahu der, sen hayatında hiç böyle bir ağaç yetiştirdin mi ki kesmeye muktedir görüyorsun kendini ve niye? Bahçıvan der ki, paşam, çınar ağacının kökleri köşkün temelini kaldırdı. Yaprakları da köşkün pencerelerine müdahale ediyor. Ya köşkü kaybedeceğiz ya ağacı keseceğiz. Onun için de kusura bakmayın ama biz ağacı kesiyoruz.
Atatürk bir an düşünür. Hayır. Gerekirse köşkü ağaçtan uzaklaştırırız, der. Çünkü Atatürk pekala Tanrı'nın varlığı kendinden yarattığının ve yarattıklarında açığa çıkmış ve onların içinde de kendisini gizlemiş olduğunun, görünen bütün nesnelerin Tanrı'nın görüntüsü olduğunun ve bu nesnelerde Tanrı'nın sonsuz tini olduğunun bilincindedir. Bilinç daha çok insanlara ya da hayvanlara atfedilen bir özellik gibi görünse de, çevre koşullarına göre değişimleri, birbirleriyle kurdukları iletişim, etkilere karşı verdikleri tepkiler göz önüne alındığında, bitkilerin de bilinç sahibi olduğu gün gibi ortadadır. Nitekim yapraklarına elektrot bağlanan bitkinin gövdesinden zayıf bir elektrik akımı geçirilerek meydana gelen en küçük titreşimler galvanometre göstergesinde gözlemlenmekte ve bilgisayara bağlı graf kağıdının üstündeki yazıcı ucun oynamasıyla görsel olarak da kaydedilebilmektedir. Bu şekilde yapılan bir deneyde bir saksı çiçeğini bilgisayara bağlanmış ve deneye katılan topluluk içinden bir kişiye bir dalı kırdırılmış, çiçeğin önünden birçok kişi geçmiş ancak çiçek sadece dalını kıran kişi geçtiğinde tepki göstermiş. Young deneyi ve çift yarık deneyi olarak bilinen deney bilim insanlarını çok şaşırtsa da vahdeti vücut öğrencilerine evet budur dedirtmekle birlikte çok da şaşırtmadı. Peki nedir bu çift yarık deneyi ve bu deneyle ne tespit edilmiştir? Bir duvar, bu duvarın önünde de üzerinde dikdörtgen şeklinde iki yarık olan bir pano hayal edin. Bu panoya seri şekilde yeteri sayıda demir bilye fırlatırsak, yarıkların iz düşümünde bilyelerin duvar üzerinde bıraktığı izlerden iki dikdörtgen oluşacaktır. Bu yarıklara bilyeler değil de su dalgaları gönderirsek, her iki yarıktan geçen su tanecikleri panonun arkasında etkileşime geçerek birleşir ve değişik boyutlarda dalgalar oluşturur. Bu dalgaların birleşimiyle yarıkların iz düşümünde iki dikdörtgen çizgi değil de ince ve kalın olmak üzere sıralı pek çok çizgi oluşurdu. Zira dalgaların yükseltileri birleşirse daha yüksek bir dalga, dolayısıyla daha kalın ve belirgin, alçaltıları birleşirse daha alçak bir dalga, dolayısıyla daha silik bir çizgi oluşturacaktır. Buna fizikte girişim deseni deniyor. Bu iki örnek maddenin parçacık ve dalga olarak davranışını normal fizik kuralları çerçevesinde anlatmaktadır. on dokuzuncu yüzyıldaki bilgilerle Newton ışığın bir parçacık olarak davrandığını düşünüyordu. Ondan biraz sonra gelen Thomas Young, iptidai şartlarda yaptığı çift yarık deneyiyle ışığın dalga şeklinde hareket ettiğini ispatlamıştı.
Kuantum işine kafa yoran bilim insanları acaba atom altı parçacıklar dünyasında işler nasıl ilerliyor gözlemlemek istemişler ve Young'un on dokuzuncu yüzyılda yaptığı çift yarık deneyini modern şartlarda tekrarlayarak acaba bu deliğe bilye ya da sıradan ışık değil de elektron gibi kuantum düzeyde bir parçacık gönderseydik, elektron parçacık gibi mi yoksa dalga gibi mi hareket ediyor test etmek istemişler. Yapılan deneyde tek tek gönderilen her bir elektron parçasının bir dalga gibi hareket ederek hedefte bir girişim deseni oluşturduğunu tespit etmişler. Buraya kadarki kısım her ne kadar bir bilim insanı olmasak, konuyu zorlanarak beynimizde canlandırsak da olabilir, ne var bunda denecek düzeyde. Bilim insanları tek bir parça olarak gönderilen elektron parçasının hangi delikten geçtiğini ve tam olarak nasıl tek bir parça olmasına rağmen kendiyle etkileşime geçerek dalga gibi hareket ettiğini ve hedefte bir girişim deseni oluşturduğunu bir kayıt cihazıyla tespit etmek istemişler. Bunu yaptıklarında ise muazzam bir şey keşfetmişler. Kayıt cihazıyla elektronun hangi yarıktan geçtiğini görebilmişler ancak bu sefer hedefte bir girişim deseni değil, aynı atılan bilye örneğinde olduğu gibi yarıkların iz düşümüne denk gelen iki çizgi oluşmuş. Bu deney defalarca tekrarlanmış ve her defasında elektron hangi delikten geçtiğini bilmediğimiz anda dalga gibi hareket ederek bir girişim deseni oluştururken gözlemlendiği ve hangi delikten geçtiği bilindiği noktada parçacık gibi hareket ederek çift çizgi oluşturmuş. Kuantum fiziğinde ölçüm problemi olarak adlandırılan bu durum, elektronun gözlemlendiğinde, gözlemlendiğinin farkındaymışçasına bir bilinç sahibiymiş gibi farklı hareket ettiğini gösteriyor. Artık çift yarık deneyiyle elektronun gözlemlenmediği anda dalga, gözlemlendiğinde ise parçacık olarak davrandığını bilen bizler, çok daha yüksek bir form olan bitkinin bilinçli davranışına şaşırmıyoruz. Ulu ve yaşlı bir ağaç gördüğünüzde düşünmeden sarılın, öpün, niyaz edin. Karşınızda siz göremeseniz de yaratıcının tinini barındıran bir koca derviş duruyor. Mutasavvıflar yüzlerce yıl önce bilim bu düzeyde değilken derin tefekkürle her varlığın bir titreşimi ve bu titreşim oranında az ama çok bilinçli olduğunu ve bütün kainatın bir özden geldiğini akıl etmişlerdir. Acaba kainatın yaratılış aşamasında ortaya çıkan güçler ve enerjiler bizim bugün cin, melek olarak tasvir edilen güçler midir? Atomdan, mor ötesi ışından, kablosuz iletişimden, frekanslardan, titreşimlerden bir haber bir toplum için bu kavramlar bilinmez bir varlıktır. İlahi kitaplar geldikleri toplumun anlayış seviyesinde ve o topluma hitap edebilmek adına o toplumun kelime ve anlam sözlüğünü kullandığı için onu o toplumun anlayışına göre tasvir edilmişlerdir.
Melekler yani güçler, Allah enerjisinin taşıyıcısı ve uygulayıcısı güçler midir? Acaba yer çekimi de adını bilmediğimiz bir melek midir? Yer çekimi kişi ayırt etmeksizin görevini yerine getirir. Havada süzülmemizi sağlayacak kanatlarımız yoksa, yüksek bir binadan atladığında adı kimliği ne olursa olsun herkesin yere çakılacağı muhakkaktır. Bu nedenle mi dinlerce iradesi olmayan, emredileni uygulayan görevliler olarak tanımlanmışlardır? Cin ve şeytan denilen görünmez enerjiler, beyinde düşüncede ortaya çıkan negatif enerjiler olabilir mi? Nasıl mutfakta bulaşıklar biriktiğinde bir süre sonra orada üreyen mikrop organizmalar kötü kokular yaymaya başlıyorsa, nasıl vücutta biriken zararlı madde bir yangıya sebep oluyorsa, zihinde biriken korku ve vesveseler de bu görünmez enerjilere sebep oluyor olabilir mi? Bundan binlerce yıl önceki insanlar bu enerjilerden habersiz oldukları için onu bir varlık gibi algılamış ve ilahi kitaplardan onların bu algısı üzerinden tanımlamalar yapmış ve kavramları hikayeleştirmek suretiyle anlatmış olabilir mi? Acaba bu nedenle mi asırlar önce Şeyh Bedrettin Varidat adlı eserinde bunu iyi bil ve hiç şüphelenme ki cennet, köşkler, ağaçlar, huriler, mallar, ırmaklar, meyveler, azap, ateş ve benzerleri rivayetlerde söylendiği ve eserlerde anlatıldığı gibi sadece görüntülerle izah edilemez. Onların başka anlamları da vardır. Bu anlamları velilerin halisleri bilmektedirler. Şunu bil ki göklerdeki güçlerle öğeler ve benzerlerinin güçleri meleklerdir. Peygamberlerin bu husustaki sözleri de benim sözlerim anlamına gelmektedir ve cahillerin iddia ettiği gibi değildir. Kişilerin elde ettikleri olgunlukların tatları huriler, köşkler ve cennetlere benzetilmiştir. Bunlara verilen adlar takma adlardır diye seslenmiştir. Size aykırı mı geldi? Evet. Gerçeği arayanlar aykırıdır. Daha önce söyleneni tekrarla mesafe kat edilmeyeceğini bilen, bulunduğu toplumla bir olan ama toplumdan farklılaşanlardır. Bu zümreye ait dünün aykırı fikirleri bugün olağandır. Bugünün aykırı gelen fikirleri de gelecekte olan karşılanacak avantgard düşüncelerdir. Derviş, bir saat tefekkür bir sene ibadetten hayırlıdır hadisine uyarak beyin loblarını zorlayan, soran, sorgulayandır. Konu bir hü'den nerelere geldi? Tefekkür etmek, dans etmek gibidir. Müzik durduğunda pistin neresinde olacağını bilemezsin. Doğrusunu hak bilir. Aşk olsun.
Tanrı tektir, her şey onun içinde. Görünür hep başka başka biçimde. Nehirde, güneşte, doğan bebekte. Vücut birliğini bakanlar görür. Nehirde, güneşte, doğan bebekte. Vücut birliğini bakanlar görür. Var vardır yok da yok yasa böyledir. Sonu da yoktur elbet bengüdür. Başı da yoktur yani bayatır. Gönül gözüm ile bakanlar görür. Başı da yoktur yani bayatır. Gönül gözü ile bakanlar görür. Seversen doğayı onu seversin. Görürsen yetimi ona varırsın. Ararsan her yerde onu bulursun. Yüreği tertemiz olanlar görür. Ararsan her yerde onu bulursun. Yüreği tertemiz olanlar görür. Ondan geldik dönüşümüz onadır. Ruhsati torunu sözün eridir. Saflaşıp dönmeye ikrarı vardır. Hayatı bir turna gözünden görür. Hayatı bir turna gözünden görür.